Oyun Dünyası'ndan herkese selamlar arkadaşlar.
Kanka bekle.
Ben Gökay. Bugün... Vay! O ne lan?
Ben Vatan.
Kimsin lan? Master Yi kim ya? Bu kim? Master Yi kim? Hayır! Oyun Dünyası'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Gökay.
Ben Batuhan.
Ben Berkay.
Bugün Batuhan ve Berkay ile birlikte arkadaşlar Minecraft Pocket Edition Survival'ın birinci yani ilk bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Berkay oyunda olmayacak, sadece Batuhan'la oynayacağız arkadaşlar. Çünkü Berkay'da telefon yok.
Hep böyle oluyor.
Aslında var ya.
Şimdi arkadaşlar ben hemen şurayı düzelteyim.
Kanka burada maden var. Aa!
Hani kanka? Nereye gitti?
Bir buçuk kalbi.
Öldüm. Öleyim bari. Gel lan, öldüm.
Kanka ben de ben de öleyim bari.
On beş kişiye.
Oo, orman var. Belki kale buluruz. Burada da maden var. O, su.
Su. <laughs> Zayıf zaza.
Suymuş. Kanka şimdi madende dur.
Bilerek öldüm arkadaşlar çünkü Batu'nun yanına çıkacaktım.
Madende dur. Madende dur.
Kanka bekle, madendedir. Odun kaz. Nereye? İnekler var burada.
Ben odun kazmaya gittim oğlum.
Odun kazmaya.
Evet.
Ben de odun kazıyorum. Şu ağacı kıralım arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Bayağı da oynamıyorum lan Minecraft.
Bak bak bak.
Allah kahretsin. <laughs>
Öldüm mü? Ne oldu?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim skinim bu. İstediğiniz skinler varsa bana söyleyebilirsiniz. Yaparım. Şimdi hemen şuradan şunları çevirelim. Crafting.
Koy yatak yapacağız.
Craft yapalım. Şuradan hemen kazma ve
Çok lazım olacak Batuhan, sonra ağlarsın.
Batu, inek öldürdüm kanka.
Ne?
Bir inekten yedi tane inek eti çıktı.
Ben de. Ya he he.
Şu an arkadaşlar görüyor.
Master'dan almış.
Yakında arkadaşlar bunun texture pack'lisi, modları ve hileleri gelecek arkadaşlar.
Benim yatağım tamam.
Ya oha! Bana da yap.
Üç tane buldum oğlum.
Tam bu
Kendi bul.
Bir tane daha var.
hayvanlar da benim kardeş.
Herkes kendinden sorumludur.
Bir tane daha var.
Tam bu hayvanlar da benim kardeş.
Ben de hayvan arıyorum da yok.
Ne, hangi hayvan?
Şu koyunu da alalım arkadaşlar.
Ben tavuk var.
Üç tane tavuk vardı.
Şunları da keselim.
Tavuk var.
Öldü yine değil.
Aldım.
Söyleyeyim mi kanka ne bulduğumu?
Oş. Tavuk cenneti.
Kanka beş tane inek eti, dört tane domuz eti, bir tane yün. Hatta üç tane yün.
Nasıl?
Koyun buldum.
Almış hepsini Master.
Yo, koyun buldum.
Videoyu izleriz. Batuhan çok acıktı abi. Ne ara bu kadar acıktı?
Ben de çok acıktım. üç kar, üç şey gitti. üç açlık var.
Benim de üç
Ağacımızı kazmaya devam edelim arkadaşlar. Batu beni gör kanki, beni bul.
<coughs> Batuhan'ın yedi açlığı var.
Batu beni bul kanki.
yedi tane boşum var.
Ama o az ne?
Batu. Beni bul.
Ben sen beni bul. O madene gel.
Sen madende misin? Berkay ne yapıyorsun?
Gidiyorum şimdi.
Hiç.
Lan dur.
Gördüm.
Ağaçlarımızı aldık arkadaşlar. Arkadaşlar sesim kısık çünkü hastayım. Şöyle yapsam facecam parlak gözükecek mi? Evet, müthiş gözüküyor.
Maden.
Hatta şöyle yapayım.
Maden.
Arkadaşlar facecam bozulduğu için özür dilerim. Heh, şimdi süper oldu ya.
Sen kalsın ya.
Evet, böyle oynayacağız arkadaşlar. Şimdi biz ne yapalım? Ee, buradan
Nasıl?
crafting table'ımızı alalım.
Nerede bu maden?
Çok ama bir eh.
Kanka ben seni gördüm.
Kanka ben de seni gördüm.
Kanka ölüyorum.
Niye?
Çok açlık. Aa koyun.
Etin yok mu kanki?
Koyun koyun koyun. Açık koyar mısın? Go go.
Benim yatağım da hazır.
Ben yatağı yapmadım daha. Crafting table göster bana.
Al. Oh, bir de ayaklık yapayım.
Ayaklık nasıl yapıyorsun lan?
Bak ayağımı.
Ya. Aa, benim karşıma şey çıktı. yedi tane tavuk eti. <gasps> Elma! Domuz da gördüm. Süper.
<laughs> Peki.
Oo, Drogba aldı, gol oldu.
Bak kese kese.
Al al al. Hop vermem, vereceğim.
Oğlum almış. Bırak ya bir elma.
<laughs> Nasıl kaptım ama arkadaşlar. Ama bizde kardeşi satmak diye bir şey yok. Asla.
Elma yiyor ya.
Batu. Batu.
Ne?
Madene koş.
Maden bulamadım ki oğlum ben.
Arkadaşlar bir tane çiğ yiyeceğim.
Batuhan
Oh oh.
Abi hiçbir şey.
hepsini zaten çiğ yedi.
Aynen.
Götürdü.
Sadece tavuk var.
Batu maden nerede? Aha madeni buldum Batu.
Bekle ben de domuz gördüm. Olamaz.
Oğlum.
Aa kömür.
Gel gel madeni buldum.
Tamam bekle. Oğlum biz o madeni yapana kadar. Abi iki tane domuz kestim.
Gel gel kömür falan var gel.
Bence gelişene kadar canavarları kapatın derim ben.
Gel Batu gel.
Geliyorum oğlum.
İskelet sesi geliyor arkadaşlar.
Geleceği varsa göreceği de vardı kardeş.
Aha kazmam da kırıldı. Batu azıcık taş at lan aşağı.
Oğlum ya dur. Daha yeni kazmaya başladım.
Fırın yapacağım oğlum.
Yeni kazmaya başladım oğlum. Sen crafting table'ı koy.
Koydum. Aga aşağıda iskelet var ya.
Nerede crafting table?
Aha bak şurada.
Daha fırın yapamıyorum. Çünkü yedi tane var.
Bir tane kazma arkadaşlar. Bir tane ay bir tane kılıç, bir tane kazma ve meşale.
Fırın. Yaptı fırın.
Yaptın mı?
Yaptım.
Koy koy.
Kanka ilk önce tavukları koyak.
Tamam.
Kanka kömür koy.
Kömür bende yok ki.
Ya yarım saattir ne kazıyorsun sen?
Dur kazayım. Aa iskelet bize sıkıyor.
Hemen bir tane. Kanka ya şey bitti. İçindeki odun bitti.
İskelete dalsana lan.
Kanka koyuyorum koyuyorum al.
Böyle on beş kişiye.
Koydum. Daha kazıyorum.
Kas.
Arkadaşlar facecam'i şöyle iskelet sıkıyor.
Deme.
Lan. İki tane iskelet var.
Kanka saklan, bir bloğun arkasına saklan. Oraya çıkamıyorlar, güzel. Oradan kas. Beni de görmüyorlar.
Sabri Sarıoğlu.
Kazıyoruz arkadaşlar.
Kanka taş, taş kılıç yapıp üstlerine atlayayım mı?
Batuhan şimdi
Bende var kanka.
Yok kanka ama senin canın az. Aslında benim.
Aa! İki kalp.
Kanka blok koy.
Üç kalp. Blok mu var?
öldür lan şunu Batuhan, sen yaparsın. Batuhan dalıyor. on beş kişiye saldırdım, vurdum, vurdum, durmadım.
Öldü. Ama şimdi aynı anda öldü.
Aa iki tane daha var. Birbirlerini sıkıyorlar. Kaç.
Üç tane.
Üç tane var. Bunlar birbirini öldürsün. Kanka bana saldırana bana saldırana saldır.
Öleceğim. Bir kalp öldüm.
Bana saldırana saldır dedik ya.
Ya kapat abi şu canavarları ya.
Hayır hayır hayır.
Kanka aldı mı benimkileri?
Hayır. Öldüm.
Öldü.
Yemin et lan. Ben geldim madendeyim.
Kanka bir tane kaldı.
Elinizle şipşak yiyin.
Kanka bir tane mi kaldı?
Lan kazayla oyundan çıktım.
Kanka iki tane, üç tane var, ne bir tanesi? Aa!
Kanka oğlum orada şey var.
Oğlum manyak mısın?
Kanka şey var ya.
Koruyorum kendimi kanka.
Spawner var.
Korundum.
Orada spawner var.
Korundum. <laughs>
Kanka ismin yok.
Burasıymış.
Kanka tahtadan korundum. Aa salaklar aşağı gitti.
Kanka o demir var.
Kuş geliyor. Aa dibimde. Aa!
Lan lan.
Lan! Öleceğim! Aa!
Bir tanesini hallettim.
Lan oğlum bak bizim adımız Fikirtepe çocuğu.
Öldü anam. Oğlum.
Aga bir tane var hangisi?
Hadi hadi çekildi.
Lan bir tane var ya.
İnek.
Batu bir buçuk kalbim var Batu gel yardım et Batu.
A. A.
Aa!
Kes oğlum.
Merhaba.
Öldüm.
Abi oradan niye çıktın ya?
<laughs> Oyundan çıktım kazayla.
Adam tam da adamı öldürecektim ya.
Da.
Öldü.
<laughs> Evet arkadaşlar geri döndük.
Senin yüzünden öldüm abi.
Videoyu dondurun çünkü oyundan çıktım.
on beş kişi saldırdı.
Oğlum sus ya.
Kanka aa burada burada gel.
Maden nerede?
Kanka bizim toparlama. Aa!
Direkt bana atladılar.
Ya.
Mal mısın Batu?
Adam çekildi.
<laughs> Şey öldü.
Aga bir sürü var ya. Ben hangisini alacağım?
Kanka spawner var. Oş.
Spamdırı. Aa, düştüm Allah belanı vermeye.
Kanka şu item'ı alıp ben yukarı çıkmaya çalışacağım.
Oğlum üç tane var anasını satayım.
Kanka ben gidiyorum.
Ağzınıza.
Yok eşyaları Batuhan aldı gidiyor oğlum.
Vallahi mı?
Ha.
Kanka valla.
Vallahi.
Hepsini.
Sonra ala hepsini aldım.
Demiri falan kurtardı senin o taş kılıcı falan.
İki tane taş kılıcım var kanka bekle.
Batu nerede lan onlar?
Kanka bekle.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Kanka bekle ya mal.
Aldım bir tanesi. Batu saldırsana oğlum ben gelemiyorum.
Oğlum sen de bizim bölgeye in ya.
Oğlum çocuk kaçtı sen saldır diyorsun.
Ben şu an sizin bölgedeyim.
Dur orada.
Yemekleri alın de. Bak bunlar bana sıkıyor. Oğlum ben bunları gebertirim.
Oğlum bloğun arkası. Gel.
Batuhan saldır kanka. Kafalarını vurursan.
Batu.
Kanka onlar sen sıkarken sallayayım mı?
üç, iki, bir atla.
İki.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Biz fikir tepe çocuğuz.
Kanka bana vurdu.
Kanka bir tane daha var alırsın.
Aldım.
Kanka nereden geliyor onlar?
Kanka yol yapıyorum.
Kanka o sırlısı var sırlısı var. Allah belanı vermesin.
Batuhan kaçtı.
Tamam ben kaçtım.
Vallahi. Merdiven yap yok hadi gel.
Kanka oradan atla. Abi merdiven yapma. Yok oradan çık helal. Tamam tamam tamam.
Kanka kapat orayı.
Oradan çık oradan çık. Hadi koyuyorum seni. Çık çabuk.
Aga nasıl çıkacağım ağzına?
Heh.
Ne oldu lan ha? Ne oldu? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Adamı sinir etmeyin.
Bak adam milletin içinde.
Aga benim eşyalarım orada kaldı.
Batuhan, Batuhan'ın hiç açlığı yok.
Abi niye bütün tavukları aldın?
Benim eşyalarım orada kaldı.
Kanka niye bütün tavukları aldın?
Benim eşyalarımı ver.
Senin eşyan bir kılıç var.
Ne?
Aynen kanka.
Bir de kömür var. Bir de meşale var.
Kazma da olması lazım.
Kazma bende. Benim kazma.
Batu dalıyoruz hadi.
Dur şunu al.
Ben bir tane tavuk yiyorum.
on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum indirmedim.
Al koyuyorum tavuklarını al. Tavuk.
Niye oğlum bütün tavukları aldın ki?
Al al al. Hadi Batu üç
Baksana oğlum. Bekle be.
iki bir Gel.
Bekle canımız da olsun.
Aga zırhlı var yalnız ha.
Abi canımız da olsun bekle.
Ay şimdi.
Kanka ben üstlerine yukarıdan saldıracağım.
Kanka ben de oradan geleyim. Bombardıman dalak. Aha burada kaldım, Allah belanı vermesin.
Kanka blok yok. Biz buradan nasıl çıkacağız? Ha tamam.
Kanka biz çıkarız çıkmasına da.
Buradan vurabilirsin.
Oğlum burada üç ta üç tane zırhsız gör.
Kanka vur, vursana.
Batu üç
dört. Bekle dört tane var. beş tane var.
üç
iki. Bekle birbirlerini öldürsünler.
iki bir üç.
Bekle abi bekle.
Gel gel öldü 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 gel gel gel.
Atla.
İki, iki tanesi öldü. üç iki bir atla. Aldım birisini.
Oğlum burada bir sürü var.
Oh oh oh, oh. Bir kalp bir kalp bir kalp.
Alın size oğlum.
Kanka şunu sana saldırmak istiyorum, öldüm.
Öldüm. Batu Allah ne verdiyse dalıyoruz gel.
Kanka ben itemleri alıp çıkmaya çalışacağım ve öldüm. Direkt şimdi. İtemleri alıp çıkmaya çalışacağım. Kanka birbirlerini öldürdüler. Bir tane var. Üç tane var.
Yemin et.
Hemen yumrukla dalayım üç tanesini.
Bir tanesini indirdim.
La siz kime şekil yapıyorsunuz?
İki tanesini indirdim.
Bir tanesini de ben indirdim.
Bir tane var.
Bir tane kaldı, çabuk oğlum bak gel.
Atıyor beni aşağı. Ay, öldürdüm.
Abi nasıl bir tane? Ben üç tane öldürdüm. Sen bir tane öldüremiyorsun. Lan ne olacak bu?
Hayır lan ben dört beş tane öldürdüm.
Sen kime şekil yapıyorsun milletin içinde? Kesti lan helal. Yani e, ay Gökhan.
Geldim. Birisini al lan bari Gökay. Aldım birisini. Aga bunlar anası.
Kanka ben geldikleri geldikleri yeri kapatacağım. İki tane toprak kazdım. Aa, çat kapattım. Çat kapattım. Memnunu dedim kazayla.
Daha gelebilecek mi at oğlum?
Aga çok pis.
Ya Gökhan niye?
Batu videoyu sonlandırıyorum. İşte. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like butonuna ortadan ikiye ayırmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike butonuna basın. Yorum yapın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Oğlum bir şey yapmadık ki.
Bay bay.